Yeter ya!
Şu an yeni bir info geldi.
Hıh.
Hı.
Kısmetse olur Aybüke'nin annesi Berkcan Güven'e mi sallamış?
Ne mana?
Sebep?
Buradan kızımla ilgili aşağılayıcı YouTube çeken. Oh man, ah.
Oh shit.
Ah shit.
Anneler kutsaldır.
Çok kötü bir şey gelecek.
YouTube çeken of. Hem her yerde funny gibi
Anneler kutsaldır.
Ah!
takip edip nefret kusan YouTuber'lara sesleniyorum. Hepinize mahkemede görüşürüz. Kızımdan ne istiyorsunuz? Tam olarak amacınız bu ne kin ya? Siz hasta mısınız? Bir erkek genç bir kızla bu kadar uğraşır mı? Ya adam mısınız lan siz? Bu kızın da bir gururu var, ailesi var. Aa, abla ilkokula bile gitmemiş, pencereden izlemiş diye hiç düşünmüyor musunuz?
Hımm.
Kizimin dövme olayını bebek sahnedeki iğrenç görüntüyle bir tutan vasıfsız beyinsiz Berkcan adındaki kalitesiz seviyesiz bu iki oldu mahkemede görüş...
Hımm.
Ya teyze mahkemeye vereceksen adama sekiz sayfa sövmeseydin keşke ya. Berkcan ayrıca yani Berkcan sizi çok pis yer.
Kazanacağı varsa da kaybetmiş.
Adam haftada bir İ B B'de konsere çıkıyor. Para desen para yani. sekiz tane avukatla gelir lan Berkcan oraya. Ha. Mahkemede görüşürüz. Siz kimsiniz be? İki YouTube çektiniz diye. Abi YouTube çektiniz tam bir köylü slang değil mi ya? Tam bir köylü slang değil mi abi YouTube çektiniz?
İki tüp çekti. Adam mı öldünüz?
Anneler kutsaldır.
Ne? Ne almış? Dur info geldi.
Ya biz köylü demeyelim de.
Berkcan Efe Show'da tier list yaptı.
Aynen.
Aybüke benden uzak dursun falan dedi. En alt tier'a koydu. Konunun özeti bu. Okey.
Tabii ya.
Ee, diye kimse hakkında iğrenç yorumlar yapamazsınız.
Ağır ağır yapmış.
Siz ne boksunuz da millete bok atıyorsunuz. İyi ya biz de açalım bir YouTube ya da sayfa, senin ailenden birine iğrenç şeyler sallayalım. He ne dersin? Gerçi sizin gibi ahlaksızlar için aile, anne, baba, evlat kavramlarının önemi yok.
Hımm.
Yalnız kadın kameradan S S alıp background yapmış ya.
Şey peki
Niye böyle bir şey yapmış?
He ne yapmış o?
Kamera açmış, koymuş bir yere.
Bence biri yazmış bunu.
Kızı dövme yaptırırken neredeymiş?
Yani ben hiçbir şey anlamadım ya.
Kestirmiş.
Aynen öyleyim şu an.
<laughs>
<laughs>
Hadi teyze sen uyu ya. Hadi.
Çocuklara iyi gece
<laughs> Hadi teyze ya.
<chuckles>
Yanlış programı izliyorum. Başka programlar vardı, onları izlesin.
Sol altta da bir belgenin fotoğrafı var bu arada. Ne demiş abi Berkcan Güven Efe Uygaç'ın şovunda?
Hemen arıyorum.
Oo, bir saat otuz altı dakika ne?
Göz.
Dakika var mı beyler?
Evet. Sosyal medyayla uğraşanlar var.
Efe Uygaç nasıl ayarladı bu şeyi ya?
Beni bir giydiriyorum. Yani Simge normal bir tip.
Bak koymuş çoktan.
Hani bir ehliyeti ben yok yani. Şey dinle.
Şarkısını
Kal kal. Bırak gibi geliyor.
kadar
Nurla ben iyi kadar Aysta
otuz bir otuz bir diyenlere götten gireyim.
da red
onu giyimi
verdim buna.
aynen. Yani sırf ya bilmem ya.
Bravo işte ki onu da uzatıyor olalım.
Allah su verenlerini çok etsin Mustafa.
Evet Berkcan.
Dostum Aybüke yakın bile değil bana. A Aybüke en, en down, deep down bro.
Peki yakın bile değil. Bir yorumun var mı peki bu konuyla alakalı?
Bir yorumum yok. Tolga ile yaşadığınız şeyler fake falan. <laughs> Aşkım hepsini izledim on iki bölüm.
Var mı burada Aybüke'yi destekleyen arkadaşlar? Bravo işte benim izleyicim be. Helal olsun be. Sus lan. Karışma. Evet. Evet Berkcan, sırada Ayşenur. Ben hepsini
Hiçbir
E şimdi
yaniye koyacağım.
şey dememiş ki.
Sen oradan karar ver.
bir şey diyeceğim. Tamam yani koy hepsini. Ya
Sırada sus lan.
Bebek sahil ne alaka?
aşkım hep şeyler.
Evet. Elin yani son en yüksek kısmetseolur yarışmacılarını
Tamam.
Abi umarım Aybüke'nin annesi beni duymaz ya. Biz de burada Twitch çekiyoruz yani.
Kankas Twitch çekiyoruz biz de.
<laughs>
Twitch çekmek kötü bir şey mi ya?
Ha Aybüke Çakal'la birlikteyiz diye sallamaya başladığında Berkcan Twitter'da bebek sahilinden sonra gördüm en kötü şey bu kız demişti. Kaç ay geçmişti bunun üzerine. Oha! Kadın o zaman oha!
Ha, şey mi?
Hmm, biraz yer etmiş.
O bir
Ama teyze sen niye kızına söylemedin? Kızım evladım hiç tanımadığım bir adamın adını boynuna yazdırıp ondan sonra bunun peşinden ün kovalamaya çalışıp adamla hiç görüşmemene rağmen sevgilisiymiş gibi rol yapmayı bırak sana kızım demek yerine Berkcan'ın bu benzetmesine mi takıldın teyze?
Dövmesini.
Turkish parenting bro.
Teşekkürler. Düşüncelerime tercüman olduğun için.
Biraz ağır oldu bu.
Turkish parenting bro. Turkish parenting en sevdiğimiz.
Bro. Bro.
En sevdiğim abi bu ya bu. Bu.
Connected bro.
Connected. <laughs> Gerçekten gerçekten ebeveynlik dediğinde Türkler olarak çok başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Mesela Ririka'nın aptal orospu çocuk neyse.
Ne güzel
Ee, ee.
Aa,
Aynen ya. Keşke senin
Veren.